Puf puf kabaran 5 dakikaya hazır kolay pankek tarifi nasıl yapılır? Yumurta ve şekeri karıştırma kabına alarak ister mikser ister çırpma teliyle çırpın. Süt, un, kabartma tozu, vanilya ekleyerek karıştırın. Kek kıvamından biraz daha yoğun olacak. Teflon veya yapışmaz bir tavaya çok az sıvı yağ dökerek fırça yardımıyla her yerine dağıtın. Pankeğin püf noktası çok az yağda pişmesidir. Bir kaşık yardımıyla tavaya karışımdan dökün ve kendi yayılmasını bekleyin. Üzeri göz göz olunca çevirin. Üzerlerine pudra şekeri dökebilirsiniz veya yanında bal reçel, muz, kivi, çilek ile servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.